Cooking soul, cooking soul, cooking soul,
Evet, bugün sizlerle Dollar Store'a, yani bir dolarcıya rakip olan mağazayı gezeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Five Below e, karşınızda duruyor. Burası beş dolar ve altına satış yapan bir mağaza. Yani size beş dolar ve altına alabileceğiniz ürünleri göstereceğim. Yine konseptimiz aynı. Olur da Amerika'ya gelirseniz e, ucuz alışveriş yapabileceğiniz mağazaları, dükkanları size göstermeye devam ediyorum. Bu da onlardan bir tanesi. İçeride alabileceğiniz çok farklı ürünler var beş dolar ve altına. Onlara birlikte göz atacağız. Şimdi ben içeri doğru geçiyorum. İçeriden ürünleri göstermeye başlayacağım size. Turumuza teknoloji ürünleriyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle e, iPhone'lar için ekran koruyucuları, farklı kulaklıklar var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şık tasarımlar. Bunlar beş dolar hep. Şöyle göstereyim. Yine Bluetooth'lu kulaklıklar. Bu görmüş olduğunuz malzemelerin hepsi beş dolar arkadaşlar. Şöyle farklı kulaklıklar. Daha çok oyun için bunlar. Bunlar da beş dolar. Gayet şık tasarımlar görmüş olduğunuz gibi. Yani ses kalitesi mükemmel olmasa da en azından işinizi görür. Bazen fiyatları beş doksan beşe çekmişler. Bazı ürünler sekiz dolar ama genelde ortalaması buranın beş dolar. Şöyle mouse'lar var yine beş dolar arkadaşlar. Şarj kabloları. Yine bir oyun kulaklığı beş dolar. Ayrıca birçok telefonun da kılıfı var burada. Gayet şık tasarımlar yine. beş dolara iPhone kılıfları, ekran koruyucular, şık telefon kılıfları arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Genelde iPhone ağırlıklı. Yine iPhone on iki miniler. Şöyle değişik parlayan silikon tarzı. iPhone on iki Pro Max'in arkadaşlar kılıfları da bunlar. Elde kalanlar, fazla kalmamış kılıf. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da yine beş dolar diyeceğim ama gerçi bakayım burada beş elli beş diyor. elli beş sent fazla yazmışlar bunu. Şöyle Type-C denilen artık ee, tüm Samsung'larda, yeni çıkan Samsung'larda kullanılan şarj kablosu arkadaşlar. Farklı renklerinde. Görmüş olduğunuz gibi farklı şarj kabloları. Şöyle olur da bir yere aydınlatmak isterseniz çok fazla uzun olmasa da kısa bir kablo yapmışlar. Kumandalı. Yine L E D kablolardan. Bunlar da beş dolar arkadaşlar. Odanızı aydınlatmak isterseniz farklı seçenekler sunmuşlar size. Evet, şöyle çocuklar için arkadaşlar küçük kaykaylar. Bunlar da beş dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Minyatür kaykay. Şöyle yine topların olduğu bir bölüm arkadaşlar. Amerikan futbolu, basketbol topu. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle minyatür toplar. Futbol topu bile var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Bunlar da beş dolar arkadaşlar. Spalding'in basketbol topu. Evet, bu bile beş dolar. Biliyorsunuz Spalding kaliteli bir marka. Aynı zamanda arkadaşlar pandemi döneminde biliyorsunuz herkes eve kapandı. Şöyle spor malzemeleri. Bunlar sayesinde de evde zaman geçirebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz ürünler. Bunlar da hep beş dolar. Evet, daha farklı spor ürünleri burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunları da size. Şöyle fitness topu. Yine beş dolar. Dizlikler. Gym için eldivenler. Evde yapabileceğiniz egzersizler için şöyle toplar var arkadaşlar. sekiz pound ağırlığında. Ufak e, dumbbell'lar var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da yine beş dolar. Kettlebell denilen ağırlıklar var arkadaşlar. Bunlar on pound. Bunlar da yine beş dolar. Ve ayrıca yoga veya egzersizler için olan şu yoga matler yine beş dolar. Evet. Dartboard arkadaşlar. Böyle bir şeyin beş dolar olması biraz şaşırtıcı ama Roblox oynayanlar için Bunları hatırlıyorsunuzdur. Ayrıca değişik Super Mario'nun karakterleri. Overwatch. Overwatch hayranları izliyorsanız veya oynuyorsanız. Evet, Amerika'nın en ünlü YouTuber çocuklarından Ryan. Onun da oyuncakları buraya düşmüş arkadaşlar. Bu çocuğun yıllık kazancı on beş yirmi milyon dolar. Aşırı takipçisi var. Görmüş olduğunuz gibi kendi oyuncaklarını da piyasaya sürmüş Ryan abimiz. Evet, yine beş dolar alabileceğiniz şöyle farklı oyuncaklar var. P J Masks. Görmüş olduğunuz gibi. Disney karakterleri. Farklı oyuncaklar var şöyle. Captain Marvel. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Spider-Man'in oyuncağı. Yine şöyle değişik oyuncaklar var. Evet, Iron Man, Spider-Man ve aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tişörtleri de var. Şöyle tişört modelleri bunlar. Bunların hepsini beş dolara alabiliyorsunuz. Şöyle plajda veya havuzda kullanabileceğiniz arkadaşlar deniz yatakları var. Yine beş dolar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu mağazada her şeyi düşünmüşler. Aradığınız her şey burada mevcut. Şöyle farklı modeller. Yine plajda çocuklar için vakit geçirmek amaçlı oyuncaklar. Plaj topları. Şu şekilde sırt çantaları var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. beş dolara sırt çantası. Farklı renklerde. Evet, Amerika'da genelde her üç evden ikisinde e, hayvan besleniyor arkadaşlar. Burada artık böyle gelenek haline geldi. Herkesin evinde bir köpek veya kedi var mutlaka. Olur da siz de ileride taşınırsanız, hayvan beslemeye başlarsanız aklınızda bulunsun. Şunlar mesela, şu malzemeler, bunların hepsi şu mesela üç dolarmış köpeklere yönelik oynaması için. Şöyle tasmalar var. Tasmalar beş dolar. Köpek tasmaları. Şöyle köpeklerin veya kedilerin uyuyacağı minderlerden var yine arkadaşlar. Şöyle şu tarzda.
Yine hayvanlar için oyuncak, zaman geçirmeleri için şöyle şu tarz görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da beş dolar ve aşağısına alabileceğiniz ürünler. Şöyle kostümleri bile var görmüş olduğunuz gibi. Yani şöyle D V D filmler bile mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi, hatta Blu-ray beş dolar. Sünger Bob beş dolar. Brad Pitt'in World of Z Blu-ray beş dolar. Güneş gözlüğü ihtiyacınız olursa arkadaşlar farklı güneş gözlüğü modelleri. Bunlar da yine beş dolara alabileceğiniz gözlükler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beş dolara gayet şık bir gözlük. Aynı zamanda şöyle makyaj malzemeleri bayanlar için, ojeler, şöyle makyaj yaparken kullanacağınız süngerlerden dört dolarmış hatta bunlar. Daha değişik farklı süngerler var. Makyaj malzemeleri, fırçalar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yine farklı ojeler. Aynı zamanda yine şöyle iki dolara gargara, şöyle bir güneş kremleri, spreyler iki dolar, üç dolar çocuklar için olanlar. Ayrıca şöyle gündelik hayatta giyebileceğiniz, galiba bunlar bayanlar için yine farklı ayakkabılar var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beş dolara şu tarz, artık bunlara ne deniyor? Tulum mu deniyor? Bu tarz böyle kıyafetler. Tişörtler yine beş dolar. Şöyle göstereyim. Şöyle beş dolara yine bayanlar için farklı kıyafetler. Hatta ufak el çantaları. Ayrıca şöyle şu tarz terlikler var arkadaşlar yine bayanlar için. Yani gayet de kaliteli duruyor şunlar. beş dolar olması biraz şaşırtıcı ama gerçek.
Gördüğünüz gibi Tams'a benzeyen yine ayakkabılar. Yani buradan gayet güzel ürünler çıkabilir arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi beş dolar diye de çok öyle hor görmemek lazım. Yine abur cubur sevenler için de şöyle farklı Reese's'ler, farklı boyutta şekerlemelerin, çikolataların olduğu bölüm. Şu kurutulmuş e, beef dediğimiz yani dana etinden olan beef jerky'ler de çok popüler arkadaşlar Amerika'da. Bunlar farklı tatlarda kurutulmuş bonfileler, biftekler yani. Evet dostlarım, e, videonun sonuna geldik. E, biliyorsunuz bu fiyat videoları biraz uzun oluyor. Yapacak bir şey yok. E, yine uzun bir video oldu. E, ama umarım video sizi tatmin etmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen o like tuşuna basın. Ayrıca kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.